Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu seferki videomuzun başlığı 60 soruluk dahiliye sınavı, soru incelemesi. Teker teker soruları incelemeye çalışacağız. Bu ilk part. 4 partta yapmayı düşünüyorum. Burada 60 soru, bu partta 15 soru olacak. Ya işte 15, 15, 15 olmadı yani. Bir part 20 yaparım, birini 10 yaparım. Bakarız duruma göre. Yakın zamanda bir dahiliye sınavı oldu. Herkesin bildiği 60 sorusu olan. <laughs> Onu hiç şey yapmadan, bekletmeden incelemeye başlayalım teker teker. İlk sorumuz vaka sorusu, 45 yaş erkek hasta. Hastamız nefes darlığı şikayetiyle başvuruyor. 20 yıldır diş protez teknisyenliğinde çalışıyor. Meslek olarak, mesleksel öyküsünde. Alışkanlıklar 25 paket yıldır sigara kullanıyor hastamız. Fizik muayene solunum sesleri doğal. Posterior anterior akciğer grafisinde bilateral üst ve orta zonlarda retikülonodüler görünüm mevcut. Solunum fonksiyon testlerinde ise restriktif paternle uyumlu. Gerek şikayet, gerek meslek maruziyeti, gerek akciğerdeki işte bu retikülonodüler görünüm, gerek de solunum fonksiyon testleri bir araya geldiğinde bize silikozis hastalığını veriyor. Silikozis yapan meslekler madencilik, tünel kazma, taş kırma, kumlama, taş işçiliği veya bizim hastamızda olduğu gibi diş teknisyenliği, elektrik kablo imalatı, seramik yapımı, tuğla yapımı gibi bir takım mesleklerde kuarts, silika maruziyeti görülebilmektedir. Şurada silikozis'in radyolojik bulgularından bahsetmek istedim. İlk şekilde olan posterior anterior akciğer grafisinde orta ve üst zonlarda tutan nodüler alanlar aslında bizim hastamızda olan bir grafi. Bizim hastamızda olmayıp da silikoziste görülen diğer grafiler ise nodüler kalsifikasyon, Kerley B çizgileri, hiler lenf bezlerinin yumurta kabuğu kalsifikasyonu, nodüler birleşerek progresif masif fibroz ilerleme eğilimi gösteriyor aynı zamanda silikoziste. Sonra kavitasyonlar oluşabilir. Mikobakteri enfeksiyonu akla gelmektedir şu kavitasyon oluştuğu zaman. Şurada basit tutulum. Burada ise komplike masif pulmoner fibroz ilerlemiştir silikozis. İlk soru bitti. İkinci soru spot bir soru. Antifungal ilaçların etki mekanizmasından gelmiş soru. Antifungal ilaçlar nistatin, amfoterisin ve ergosterol üzerinden etki gösterir. Ketokonazol, flukonazol, itrakonazol, lanosterol 14 alfa dimetilaz inhibisyonu yapar. Aliamin, Ve tiyokarbamatlar, terbinafin, naltifin bunlar daha çok oksitosin siklaz inhibisyonu yapar. Morfolin, amorolfin, steroller 14 alfa redüktaz ve 7-8 izomeraz inhibisyonu yaparak etki gösterir. Flusitozin 5 fluorasile dönüşerek RNA, timine dönüşerek DNA yapısını bozar. Şu tabloda olmayan bir griseofulvin var. Griseofulvin ise mikrotübül üzerinden etki gösterir. Ekinokandinler sorunun doğru cevabı anidofungindir. 1,3 beta D-glukan sentez inhibitörü yaparak etki göstermektedir. Aynı zamanda anidofungin Candida, özofagal candidiasis de kullanılır. Ayrıca aspergillozis'te alternatif tedavi olarak kullanmaktadır. Üçüncü soru. Göğüs ağrısı şikayeti ile başvuran bir hastamız. Fizik muayenesinde perikardiyal frotmanı mevcut. Öyküsünde viral pnömoni. Ekosunda da perikardiyal efüzyonu var. Burada tanıyı hep beraber değerlendirdiği zaman tanı perikardit ile uyumlu geliyor. Yani hem ister perikardiyal frotman, efüzyon, viral pnömoni geçmişi perikardit ile uyumlu geliyor. Şurada ise viral pnömoni ve perikardit yapan virüslerden bahsetmek istedim. Çünkü soru tek şeyle gitmiyordu. Tanı sormuyordu. Yani tanı ve olası etken soruyor soruda. Coxsackie A ve B en sık viral perikardit etkenidir. Pnömoni nadirdir. Daha çok üst solunum enfeksiyonları görülür. İnfluenza A ve B, yani doğru cevap influenza A'dır. Yani etken influenza, tanı perikardit. Burada doğru cevabımız influenza perikardittir. Viral pnömoninin influenza önemli bir nedenidir. İnfluenza hem perikardit hem miyokardit yapabilir. Onun dışında adenovirüs, Epstein-Barr virüsü, CMV. Bu ikisi daha çok bağışıklığı baskılanmış kişilerde yapabilir. Varicella zoster virüsü, RSV. RSV daha çok çocuklarda görülür. Bir de yeni COVID-19 hem viral pnömoni hem perikardit görüldüğü vakalar vardır. Dördüncü sorumuz 65 yaşında erkek. Hemodinamik stabil olan, oral bozukluğu olmayan bir hastamız. Hastamızın komplike sistiti mevcut. Komplike sistitin ampirik tedavisini soruyor burada. İlk aşamada. Şimdi basit sistitte, komplike olmayan basit sistitte en sık etken E. coli'dir. Şunun basit sistitin tedavisinden bir kısa bir bilgi vereyim. Sonra komplike sistite geçeceğim. Nitrofurantoin 5-7 gün, günde 2 kez 100 mg, fosfomisin tek doz 3 gram, bir de trimetoprim sulfametoksazol direnç oranları Yüksek yüksek değilse verilir. Alternatif olarak ise fluorokinolonlar kullanılabilmektedir. Eğer komplikasyon riski varsa veya diğer tedavi dirençli durumlarda kullanılır. Şurada ise komplike sistit tedavisinden bahsedeyim. Altta yatan bir yapısal, fonksiyon anormallikler ve kateter kullanımı ilişkilidir. Tedavi süresi daha uzundur. 7-14 gündür. Nitrofurantoin, fosfomisin ya da siprofloksasin tercih edilir. Yanıtsız vakalarda ise parenteral tedavi, seftriakson, piperacillin tazobaktam veya karbapenemler verilebilir. Özel bazı durumlar var. Gebelerde sistit tedavisi, fosfomisin tek doz, nitrofurantoin ikinci, üçüncü trimesterlerde verilir. Amoksisilin klavulanik asit 5-7 gün. Trimetoprim sulfametoksazol gebeliğin ilk trimesterinde genelde tercih edilmez. Erkeklerde alt üriner sistem anormallikleri araştırılmalıdır sistit tedavisinde. Tedavisi genelde 7 gün sürer. Tekrarlayıcı sistitlerde profilaksi ve davranışsal tedavi önerilir. Profilaksi olarak nitrofurantoin ve trimetoprim sulfametoksazol verilir. Şu soruda bizim sorumuzda 65 yaş erkek, hemodinamisinde bir bozukluk olmayan, oral bozukluk olmayan kompleks sistitte ampirik olarak ilk basamakta nitrofurantoin verilir. Süresi 7 gündür. Sorumuz bu kadar. Geldik 5. soruya. 5. soru spot bir soru. Bronşektezli kanamanın sebebini soruyor. Daha doğrusu hemoptezinin sebebini soruyor bronşektezide. Kronik inflamasyon sekonder bronşiyal arter hipertrofisidir bronşektezli kanamanın en sık sebebi. Basit ve güzel bir soru. Devam ediyoruz. 6. soru. 50 yaş erkek. Şikayetler horlama, uykudan boğularak uyanma, eşinden bahsettiğine göre uyurken zaman zaman nefesinin durduğu şikayetiyle geliyor. Fizik muayenesinde body mass indeksi 35. Polisomnografi yapılıyor hastaya. Burada solunumsal olayların %90'ının obstrüktif tipte olduğu, apne hipopne oranının ise 60 bölü saat olduğu görülüyor. Şu klinik horlama, uykudan boğularak uyanma, uyurken zaman zaman nefesinin durması, obez hastanın obez olması ve aynı zamanda apne hipopne indeksinin 60 saat olması bize obstrüktif uyku apne sendromu tanısını koyduruyor. Şimdi apne hipopne indeksi saat başına düşen apne hipopne sayısıdır. 5'in altı normal, 5-15 hafif, 16-30 orta, 30'un üzeri ağır derece tutulumlarda görülür. Obstrüktif uyku apne sendromu tedavi endikasyonları. Öncelikle apne hipopne indeksine bakılır. 20 olan olgular, en az 20 olan olgular, en az 10 olup eşlik eden gündüz aşırı uyku hali olanlar veya solunumsal arousal indeksi en az 10 olup gündüz aşırı uyku hali olan olgular kesin tedavi edilmelidir. Bizim hastamız 60'tır. Kesinlikle tedavi edilmesi lazımdır.
İlk basamak tedavi ise şu hastada sürekli pozitif hava yolu basıncı, yani CPAP tedavisidir. Öncelikli tedavi budur. Yedinci soru. Dördüncü basamak astım tedavisi alan hasta tedavi uyumu ve uygulama tetkiği doğru. Hastalık kontrol altına alınamayıp sevk edilmesi planlanıyor. Yani bu tedavi uyumu ve uygulama tetkiği doğru olmasına rağmen hastanın sevki planlanıyor. Şu basamakta hangisi sevk için endikasyon değildir diye bir soru gelmiş. Alerjik rinit bir sevk kriteri değildir. Yani diğer şıklar işte besin alerjisi olması, diğer ek semptomlar sevk kriteri olabilir ama tek başına alerjik rinit olması sevk kriteri değil astım için. 8. soru atrial fibrilasyon tedavisinde kullanılan ilaçlardan gelmiş bu soru. Daha doğrusu atrial AF tedavisinde kullanmayan ilaç sormuş ama ben AF tedavisinde kısaca bahsetmek istiyorum. Tedavisinde kullanılan ilaçlar ritim kontrolü, hız kontrolü ve tromboembolik komplikasyon önlenmesi amacıyla gruplandırılır. Öncelikle ritim kontrolünde kullanılan ilaçlar normal sinüs ritmini yeniden sağlamak veya korumak amacıyla verilir. Sınıf 1 antiaritmikler, flekainid, propafenon, sınıf 3 antiaritmikler, potasyum kanal blokörleri yani amiodaron, dronedaron, sotalol, amiodaron ve sotalol soruda olup AF'de kullanılan ilaçlar. Hız kontrolü için kullanılan ilaçlar. Amaç ventriküler hızın kontrol edilmesidir. Beta blokörler, metoprolol, bisoprolol, atenolol, non-dihidropiridin grubu kalsiyum kanal blokörleri, verapamil, diltiazem. Bir de digoksin özellikle sedanter hastalara veya eşlik eden kalp yetmezliği varsa tercih edilir. Tromboembolik olayların önlenmesi, antikoagülasyon sağlamak lazımdır. Ritim, hız kontrolüyle beraber. Burada CHA2DS2-VASc skoru hesaplanır. Direkt oral antikoagülanlar apixaban soruda olup AF tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. Ve varfarin INR takibi gerekir. Özellikle mekanik kapak, protez kapak veya valvüler AF durumlarında kullanılır. Sonra düşük molekül ağırlıklı heparin ise kısa süreli geçici tedavisinde kullanılır. Şurada olmayan amiodaron, sotalol, apixaban, varfarin gördüğümüz gibi AF tedavisinde verilir. Verilmeyen ise ivabradindir. Daha çok kalp yetmezliğinde kullanılır. 9. soru Barrett özofagusun endoskopik tarama öneren hastalarda çoklu risk faktörlerinden bahsetmiş. Barrett özofagus ilerleyen zamanlarda adenokarsinoma dönüşebilir. Şuradaki risk faktörleri özellikle erkek cinsiyet, ileri yaş, tütün içiciliği, sigara kullanımı yani. Onun dışında büyük hiatal herniler, ağır alkol kullanımı, İşte endoskopik bulgular, nodülerite, ülserler, darlıklar, yüksek dereceli displazi, risk faktörü her ikisinde olan, yani iki tane risk faktöründen bahsetmiş ama burada ileri yaş, daha doğrusu tütün içiciliği, sigara kullanımı ve hiatal herni tarama çoklu risk faktörlerindendir. 10. soru, 82 yaşında erkek hasta. Bilinen bir koroner arter hastalığı var. 10 yıl önce de bypass geçirmiş. Birkaç yıldır belirgin yaşayan efor dispnesi mevcut hastanın. Fizik muayenede sternum sakin interkostal aralıkta 3/6 şiddetinde boyuna yayılan sistolik üfürüm mevcut. Eko'da ise ciddi kalsifik aort darlığı mevcut bu hastada. Hastamız ileri derecede aort darlığı var gördüğümüz gibi. Aynı zamanda hasta cerrahi açıdan yüksek risklidir. Bu hastanın tedavisini soruyor. Cerrahi açıdan yüksek riskli hangi tedavi uygularsınız soruyor. Tabii ki en uygun yaklaşım TAVI'dir. Yani transkateter aort valve implantasyonu. Şu cetvelde cerrahi lehine, TAVI lehine ve palyatif lehine olan durumlar var. Özellikle genç hasta, uzun yaşam beklentisi olanlar cerrahi, ileri yaş, düşük yaşam beklentisi olanlar TAVI lehinedir. Onun dışında TAVI risk düşük, cerrahi risk yüksek bizim hastamızda olduğu gibi TAVI lehinedir. Cerrahi riskin düşük, TAVI yüksek risk olanlarsa cerrahi lehine bulgulardır. Onun dışında ciddi akciğer, karaciğer ve böbrek hasta olanlar, sternotomisi olanlar, yüksek sternotomi açısından için yüksek risk olanlarsa cerrahiden ziyade TAVI yapılmalıdır. Yani doğru cevap TAVI. <clears throat> 11. soru spot bir soru. Aterosklerozun patogenezinden bahsetmiş. Fibroz plak yırtılırsa koronerleri tam tıkayabilir. Unstable angina, miyokard infarktüsü gelişebilir. Spot soru. 12. soru ince bağırsak aşırı bakteri çoğalmasının tanı testlerini sorgulayan bir soru. Burada gördüğümüz gibi hidrojen solunum testi, Schilling testi, jejunal aspirat materyal kültürü, altın standarttır hatta bu. Laboratuvar testler, hidrojen ve metan solunum testleri en sık kullanılan yöntemdir. Laktuloz ve glukoz solunum testi uygulanır. Hasta bu şekerleri içtikten sonra nefesindeki hidrojen ve metan gazı ölçülür. Bakteri aşırı çoğalma durumunda bu gazlar erkenden artar. Avantajı non-invaziftir. Dezavantajı %20-30 oranında yanlış negatif veya pozitif olabilir. Jejunal aspirasyon ve kültür altın standarttır ancak invazif bir yöntemdir. İnce bağırsak içeriği örnekleri ve bakteri koloni sayımı yapılır. Eğer 100.000 üzerinde mililitre başına bakteri varsa aşırı çoğalma lehine kabul edilir.
Diğer kan testlerine bakılır. Bakteri aşırı çoğalmada özellikle vitamin eksiklikleri, işte emilim bozukluğu açısından değerlendirmek lazım. Burada ilginç olan vitamin B12 düşüklüğü görülür bakteri aşırı çoğalmada ama bazı bakteriler folik asit ürettiği için folik asit yüksekliği olabilir. Onun dışında demir, albümin, A, D, Y, K vitamin eksiklikleri ve buna bağlı olan bazı komplikasyonlar görülebilir. Mesela kanama diyetisi, osteoporoz gibi. Dışkı testlerinin steatore olabilir, yağlı dışkılama sebebiyle. Görüntüleme yöntemleri abdominal BT ve MR enterografi, anatomik bozukluklar, örneğin bağırsak tıkanıklığı, divertikül olabilir. Olan durumları saptamakta kullanılır. Endoskopik değerlendirme invazivdir ancak bağırsak mukozasında hasar veya anatomik nedenler ortaya koyabilir. Geldik 10. soruya, 13. soruya. 21 yaşında kadın hasta. Şiddetli karın ağrısı şikayetiyle başvuruyor. Öyküsünde hastanın Crohn hastalığı mevcut. Yakın zamanda yeni bir ilaç eklenmiş tedavisine. Laboratuvarda kanlarına bakılıyor. Amilazı 700, lipazı 780. Ultrason yapılıyor. Safra yolları, safra kesesi, koledok normal, pankreası ödemli hastanın. Şu tabloya yol açılacak ilacı sormuş. Şurada pankreatit yapan ilaç daha çok işte ilk aklımıza gelen İmuran'dır ama şıklarda İmuran yok. Azatiyoprin bildiğimiz gibi hem pankreatit hem de sitopeni yapmaktadır. Şıklarda İmuran olmadığı için diğer şıklara yöneliyoruz. Aslında şıkların birçoğu pankreatit yapabilir. Yani hem steroidler hem metotreksat hem işte mesalamin hepsi pankreatit yapabilir ama en olasıyı sorduğu için zannımızı burada doğru cevap mesalamin kabul etmişler. Şurada işte sulfasalazin ve aminosalisilatların yan etkilerinden update'den koydum buraya. Yaygın yan etkileri sulu ishal, mesalaminin karın ağrısı, baş ağrısı, bulantı. Pankreatit yaygın olmayan bir yan etkisidir. Onun dışında ateş, döküntü görülebilir. Diğer nedenler ise nefrit, perikardit, böbrek taşı, şiddetli kutanöz yan etkiler görülebilir mesalamine bağlı. 14. soru. 25 yaş erkek, bilinen bir hastalığı yok. Geliş şikayet ani bilinç kaybı. Sonrasında hasta kardiyak arrest oluyor. Hastaya CPR yapılıyor ve hasta resüsitasyona yanıt veriyor. Hastanın sonradan yapılan fizik muayenesi normal. Ekosunda herhangi bir patoloji yok. En az olası ritim sorulmuş. Şimdi şıklarda diğer ritimler uzun QT, kısa QT. Yani bu tabloya yol açacak ritimler açıkçası. En az olası ritim olarak en benign ritim kabul ediyoruz burada. O yüzden akselere idioventriküler ritimdir. Şimdi akselere idioventriküler ritim, şu fotoğrafı şeyden koydum. Goldberger'den koydum. Akselere idioventriküler ritim ventriküllerden kaynaklanan bir aritmidir. Genellikle ventrikül hızı 50-100 arasında olan bir kaçış ritmidir. EKG'de QRS'ler geniştir.
Atriumlar ventrikül arasında bir ilişki yoktur. P dalgaları QRS ile ilişkili olmayabilir. Daha çok MI sonrası dijital toksitesinde, kalp cerrahisi sonrasında elektrolit bozukluklarında daha çok hiperkalemiden sonra görülür. Tedavisi altta yatan durumun tedavisidir. İyi huyludur. Yani altta yatan durum eğer bariz nadiren tedavi gerekir. Semptomatik bradikardilerde atropin yapabilir ama dediğim gibi benign iyi huylu bir durumdur. Akselere idioventriküler ritim. 15. soru pnömokok pneumonisinin tedavisinden bahsetmiş. Tedavisi penisilindir. Eğer orta dereceli penisilin direncinin tedavi ya yüksek doz penisilin ya da sefotaksim seftriaksondur. Yüksek dereceli penisilin direncinin ise tedavi vankomisin teikoplanindir. Bizim sorumuzda düşük ve orta düzey direnç dendiğinden en uygun şık seftriaksondur. 15 soruyu bitirdik. Part 2'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.